Merhabalar sevgili izleyenler, epeydir sunum yapmıyordum, sizler iyi geliyorsunuz bana. Bu sunumumda sizlere Ataseven Ticaret.com ve kaliteiste.com sayfalarımız hakkında, ayrıca kaliteiste.com YouTube sayfamızdan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Ataseven Ticaret.com 2003 yılında yayına başlamış olan ikinci el ve gayrimenkul sitesidir. Burada firmamıza ait elektrikli veya yakıtlı olmak üzere otomobiller, ticari araçlar, motorlar satın alabileceğiniz gibi gayrimenkul hizmetimiz ile müşterilerimize ait gayrimenkul taşınmazların kiralanması ve satın alınması işlemlerini sizlere sunmaktayız. Kaliteiste.com e-ticaret sitemizde ise iş ve ev ihtiyaçlarınıza yönelik hem organik gıdalar hem de gıda dışı olan aklınıza gelebilecek birçok farklı ürünü sizlere ulaştırmaktayız. Günün koşullarına göre kampanyalar ve indirimler sunmaktayız. Diğer e-ticaret platformlarında ki mağazalarımıza göre bu platformda daha uygun fiyata ürün alımı yapabilmektesiniz. Gıda ürünlerimizi şehir içi olmak kaydı ile sizlere ulaştırabilmekteyiz. Diğer gıda dışı ürünlerimizi ise hem şehir içi hem de şehir dışına ulaştırmaktayız. Kaliteiste.com YouTube kanalımızda ise sizlere daha çok hem bizden hem hayatın ta kendisinden birçok faydalı çalışmalara imza atmaktayız. Kanalımızda birçok karşılaştırma, ürün bilgilendirmeleri, analizler, yorumlar, hatta sıkılmanızı yok edecek birçok fıkra ile sizlere çalışmalar sunduk. Sunmaya da sizlerle devam edeceğiz. 1000 aboneye ulaştık, bu sizlerin sayesindedir, teşekkür ederiz. Sizler için özenle hazırlamış olduğum çalışmamı beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.